Bugün yeni keşfettiğimiz bir yer var. Ee, ben meslek olarak topograflık yapıyorum. Tünel malzemesinden, yani tünelden çıkan bir malzemenin olduğu yeri bulduk. Daha önceden kazılmış bir tünel. Ee, oradan çıkan malzemeyi getirmişler, şöyle bir bölgeye atmışlar. Şimdi bu bölgede, bölgede biz e, selenit taşının olduğunu fark ettik. Şimdi sizinle beraber selenit taşının yapısına bakacağız. Biraz da inceleyeceğiz. Yani şu yüksek miktarda var. Az değil. Pembe renkte. Yani güzel. Bunlar burada duruyorlar. Biraz daha iri bir tane bulursak eğer. <clears throat> Şurada var. Beraber bakalım. Gördüğünüz gibi yarı saydam bir taş. Burada bizim bulduklarımız geneli çift katmandan oluşuyor. Bu taşlar jisp grubundandır. Üzeri tırnakla kolayca çizilebilir. Görüyorsunuz. Kolay şekil alabilen bir taş. İç yapısı olarak da bir tanesini kıralım. Çok e, diğer taşlardan ayırt edici bir özelliği var. Katmanlarını ve lif şeklinde oluşumlarını göreceksiniz. Şurada bir tane bir sağlam bir taş bulursak. Dediğim gibi kolay kırılıyor, kolay şekil alabiliyor. Alçıtaşı grubundan. Yani çok ayırt edici bir özellik. Bu özellik, yani bu şekilde lifli olması taşın. Yarı saydam. Başka buralarda çok fazla var. Dış görünümü aslında, yani bu dışı. Çünkü taşın içi iki katman birbirine yapışık şekilde buradakiler, burada bulduklarımız. Bir de böyle bir kaya yapısı üzerinde görmüştüm az önce, onu bulabilirsem.
Çok fazla ederi olan bir e, taş değil. Çünkü yıpranıyor. Yani şekil aldıktan sonra da sertlik oranını biliyorsunuz. Yani değerli taşlarda sertlik oranı yüksektir. sekiz, dokuz ve ondur. O taşı da bulamadık. Kaya yüzeyindeki olanı. Hem bu tarafa doğru bakalım. Burası oldukça zengin. Dediğim gibi tünel malzemesi bunlar. Tünel açılırken çıkmış. Şurada bakın parçalanmış halde bir sürü var. Bunlar normalde beyaz renkli oluyor. Bizim burada rastladıklarımız pembe. Biraz daha yapısı bozuk. Ee, normalde daha uzun boylarda olanı, kendi kendine boşluk içerisinde oluşanları daha uzun boyda oluyor. Bunlar iki kaya arasındaki boşluğu doldurmuş. Daha fazla büyüyememiş. Sıkışmış kalmış. Ya ben gezerken burada belki videoda da gözükür. Gözükmese bile bayağı bir selenit taşının üstünden geçtim yani. Buralarda hep şu şekilde taşlar mevcut. Biraz daha böyle bir irisine rast gelseydik iyiydi. Aynı döküm malzemesinin üzerindeyiz. Geldiğimiz yer şurasıydı. Şimdi buraya geldik. Ben videoyu duraklattım. Ee, burada da beyazına denk geldik. Şimdi bir iki tane de beyazından göstereyim. Şurada var. Dediğim gibi çok kıymetli bir taş değil. Ama kesimi yapıldığı zaman gayet süslü duruyor. Bir yüzük taşı olmaz ama şurada var. İri bir tane. Yanımızda su yok. Çok da abartılacak bir taş değil.
En azından bu verdiğim bilgiler bayağı faydalı olur diye düşünüyorum. Şunu da çekeyim. Sanırım bu kadarı yeterlidir. Tekrar görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin.